Kamupersonel.com'dan herkese merhabalar. Haberlerimize devam ediyoruz. KPSS'siz kamu iş ilanları 44 belediye iş ve işçi personel alımı yapıyor. Bakalım ayrıntılar. Evet, yerel seçimler gündem konusu oluşturuyor bu aralarda ve bununla birlikte de belediyelerin iş ve işçi personel alımları da hız kazanmış durumda. Başvuru şartları neler? Hangi illerde alım yapılıyor? Hep birlikte bakalım. Evet. İşkur web sitesi üzerinden yayınlanan ilanlarda 44 belediye KPSS'siz personel alımı yapılıyor. Bu personel alımları çeşitli pozisyonlarda oluyor. Başvuru şartları, genel başvuru şartları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından kısıtlı olmamak, Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamış olmak, erkek adaylar için askerlik ilişiği bulunmamak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı ya da bedensel engeli olmamak, ilan edilen kadrolar için aranan diğer tüm başvuru şartlarına haiz olmak. Evet, hangi kadrolarda personel alımları yapılıyor? Genel olarak aşçı, beden işçisi, bulaşıkçı, büro personeli, destek personeli, diyetisyen, garson, hatta komi, halkla ilişkiler görevlisi, inşaat işçisi, mimar, muhasebeci, mutfak personeli, mühendis, öğretmen, programcı, sosyal hizmet, saha personeli, şehir plancısı, şoför, tekniker, teknisyen, temizlik işçisi. Daha başka branşlarda da alımlar yapılıyor. Bazılarını buraya yazdık. Evet, hangi illerde hangi belediyeler yapıyor bir bakalım. Adıyaman Gerger Belediyesi, Afyonkarahisar Sinanpaşa Belediyesi, Aksaray Ortaköy Belediyesi, Antalya Aksu Belediyesi, Antalya Kemer Belediyesi, Aydın Büyükşehir Belediyesi, Bartın Amasra Belediyesi, Bolu Göynük Belediyesi, Burdur Bucak Belediyesi, Çanakkale Ayvacık Belediyesi, Çankırı Korgun Belediyesi, Denizli Büyükşehir Belediyesi, Edirne Belediyesi, Eskişehir Odunpazarı Belediyesi, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi de yapıyor. Iğdır Aralık Belediyesi, Isparta Keçiborlu Belediyesi, Isparta Senir Belediyesi, İstanbul Arnavutköy Belediyesi, İstanbul Ataşehir Belediyesi, İstanbul Beylikdüzü Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Esenler Belediyesi, İstanbul Sultangazi Belediyesi, İzmir Beydağ Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Kayseri Sarız Belediyesi, Kütahya Hisarcık Belediyesi, Malatya Büyükşehir Belediyesi, Mersin Aydıncık Belediyesi, Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla Kavaklıdere Belediyesi, Muğla Milas Belediyesi, Osmaniye Düziçi Belediyesi, Sinop Durağan Belediyesi, Sivas Gemerek Belediyesi, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, Tekirdağ Çorlu Belediyesi, Tokat Artova Belediyesi, Tokat Tanoba Belediyesi, Trabzon Akçaabat Belediyesi, Trabzon Çaykara Belediyesi, Trabzon Düzköy Belediyesi, Van İpekyolu Belediyesi, Yalova Teşvikiye Belediyesi, Yozgat Çayıralan Belediyesi. Evet, bu ilanlara başvurular nasıl yapılıyor? Belediyeler tarafından yayınlanan ilanlara başvurular şahsen ya da e-posta ile yapılabiliyor. Gerekli belgeler kuruma ya şahsen gönderiliyor ya da belediye ilanlarında belirtilen e-posta adresine iletiliyor. Bu saydığım ilanlara da İşkur'un web sitesinden İşkur kurum dışı kamu işçi alımı ilanlarından ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada birçok iş ilanı belediyelerin hepsi yayınlanmış durumda. Buraya girip istediğiniz ilinizdekileri seçebilirsiniz. Kendi ilinizde olan belediyeleri buradan seçip başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunların çoğunu biz sitemizde güncel yayınlamaya gayret ediyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Aşağı doğru iniyorum. Daha çok var. Hepsini gözden geçirelim, yavaş yavaş görün istiyorum. Belediye ilanları genellikle kısa süreli çıkıyor. Başvuruları çok uzun süre olmuyor. Bazen aynı gün çıkıp aynı gün bitebiliyor veya bugün çıkıp yarın bitebiliyor. Her zaman birkaç günü bulmuyor bile başvuru süreleri.
Bu arada sosyal yardımlaşma vakıflarının ilanlarını da burada görebilirsiniz. Buradan da kamu memur alım ilanlarını görürsünüz. KPSS'li. Bunlar da KPSS'li alımlar. Bakanlıkların ve belediyelerin, kamu kurumlarının KPSS'li memur alım ilanlarına da buradan İşkur sitesinden ulaşabilirsiniz. Ancak bu İşkur ilanlarında çok karışık olduğu için kendi elinizde olanları kaçırabilirsiniz belki. Takip etmeniz zor olabilir. Size kolaylık sağlaması amacıyla biz sitemizde ilanları zaten günlük yayınlamaya gayret ediyoruz ve il ilde ayırıyoruz. Burada il seçiminden kendi ilinize ait olan ilanları görebilirsiniz. Mesela Ankara'yı seçelim. Ankara'da güncel varsa burada görürsünüz. Mesela Ankara'da güncel ilanlarda TÜBİTAK alımı var şu anda. Bakalım ne zamanmış. Evet, o da 26'sında zaten bitmiş, dün bitmiş TÜBİTAK alımı da. Şu anda Ankara'ya için yeni çıkan ilan yok. Olduğu zaman onu da paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Biz sizin için güncel ilanları yayınlamaya gayret ediyoruz. Size kolaylık sağlamak için il seçimini de buradan görüyorsunuz. Her ilanda hangi ile ait olduğunu da belirterek buradan seçmenizde size destek olmaya çalışıyoruz. Yorumlarınız bizim için önemli. Takipte kalın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.